Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Hatice Bacı kitabının özetiyle birlikteyim. Hatice Bacı Fransızlara karşı Mersin ilimizin Pozantı köyünde çok büyük iş yapmış. Pozantı'nın yaylalarına çıkıyorlar yazın, sıcak olduğu için Mersin bölgeleri. Mersin zaten Fransızlar tarafından işgal edilmiş. Adana'yı da almış Fransızlar. Pozantı'dan geçip Pozantı Tarsus yolunu kullanıp birleşmek istiyorlar e, Mersin'deki şeyleriyle. Sonra orada çetelenmeye başlıyor Türkler Fransızlara karşı. Kara Afet de Hatice Bacı'nın bulunduğu bölgenin komutanı. Hatice Bacı bir gün Fransızların oraya geldiğini görüyor. Fransızlar ondan su istiyor. O da yok size su diye testiyi kırıyor. Sonra Kara Afet'e söylüyor Fransızlar benim evime geldiler diye. O da orada tedbir alıyor. Sonrasında Kara Afet e, Fransızların karargahına basmak üzere toplanıyor ve Pozantı Tarsus yolunu tutuyor. Oradan geçeceklerini düşünüyor. Ama onlar ters yolu kullanıp dar, dar bir geçitten geçecekler ve iki tane Ermeni asıllı Fransız da e, yolu bilmiyorlar bir müddet sonrasını. Sonra Hatice Bacı'dan yardım istiyorlar. Hatice Bacı da hem orada yağmur yağacak az sonra, büyük bir sis çökecek biliyor onu. O yüzden onlara yardım teklifini kabul ediyor. Götürüyor oraya doğru. Sonra Kara Afet adamları e, tekrar döndüğünde onlara söylüyor. Zaten onlar döndüğünde onlar daha oradalar. Hemen gidip söylüyor, sonra yerine dönüyor. Kıstırdıklarında Hatice Bacı bir köşeye siniyor. Çatışma bittiğinde çıkıyor ve Kara Afet emeklerinden dolayı Hatice Bacı'ya teşekkür ediyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.